Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere üç tane yeni airdrop'la geldim. iki tane airdrop arkadaşlar Gate nokta i o borsasından geliyor. Basit Twitter görevleriyle kazanabileceğiniz bir airdrop bunlar. Hiçbir şekilde yatırım falan hiçbir şey yapmıyoruz. İlk airdrop'umuzda yirmi şanslı kazanan otuz bin N B B coin oluyor. Bu da arkadaşlar baktım iki buçuk dolarlık bir airdrop'a denk geliyor. Daha sonra ikinci airdrop'ta da şu şekilde bir e, kampanya yapmışlar yeni yılı kutlamak için. bin beş yüz dolarlık bir ödül havuzu artı iPhone on dört Pro Max kazanma şansınızın olduğu e, bir airdrop daha düzenlemişler Gate nokta i o. Daha sonra Bitmart'ın düzenlediği airdrop'ta arkadaşlar şu şekilde yine iki bin yirmi üçe girmeyi kutlamışlar. elli şanslı kazanan bin U S D T'yi bölüşecek, yani kişi başı yirmi dolar da buradan kazanabileceksiniz. Şöyle kaba bir hesapla yirmi dolar buradan, iki buçuk dolar buradan, yirmi iki buçuk dolar, iki buçuk dolar da buradan kazansanız, çünkü bin beş yüz doları hani bölüştürüyorlar. yirmi beş dolarlık üç tane airdrop'la yine sizlerleyim. Ben hemen bunları size anlatırken çünkü, e, içinde şartlar var arkadaşlar. Yani nasıl yapacağınızı detaylı bir şekilde anlatacağım. Siz de videoyu sonuna kadar kesinlikle dinleyin. Ben hemen size bunları anlatırken siz de kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Hemen Gate nokta i o airdroplarıyla başlayalım istiyorsanız. Gate nokta i o airdroplarına katılmak için öncelikle tabii ki bir Gate nokta i o borsası hesabınız olması gerekiyor. Aşağı açıklama kısmına Gate nokta i o borsası, e, kayıt linkini bıraktım. Oradan kaydolmayanlar kayıt olabilirler. Kayıt olduktan sonra önlerine böyle bir sayfa açılır. Bu sayfada yapması gerekenler, şuradan K Y C doğrulamasına geliyorsunuz. K Y C doğrulaması yapmanız şart arkadaşlar, borsa airdroplarından ödül kazanabilmek için. Çünkü eğer K Y C yapmazsanız sizi bot hesap olarak nitelendirebilirler ve ödülleri cüzdanınıza yatırmazlar. Yatırsalar bile, bunu zaten hep söylüyorum, her videoda artık söylüyorum. Siz o ödülleri çekemezsiniz. Gate nokta i o'da K Y C bir ve K Y C iki doğrulamanız yeterli. Burada K Y C üç de var. İsteyen K Y C üçü de doğrulayabilir ama K Y C bir ve ikiyi doğrulamanız yeterli olacaktır ödül kazanmak için, haberiniz olsun. K Y C doğrulamayı tamamladıktan sonra airdroplara geçebilirsiniz. Açıklama kısmına yine Gate nokta i o birinci etkinlik linki olarak bunu bıraktım. Burada ne diyor arkadaşlar, onu okuyalım istiyorsanız. Gate Game diyor, yeni yılınız kutlu olsun, denklemi düzeltmek için, e, sadece bir kibrit çöpü hareket ettirin demiş. Daha sonra arkadaşlar, e, burada yapmanız gerekenler Gate nokta i o'yu takip et, Gate nokta i o maskotları takip et, Gate nokta i o Mascots Twitter hesabını yani şu şekilde normal diline çevireyim, daha rahat okuyalım. Daha sonra Twitter like'la, retweetle, e, cevabını yorumlara yaz, üç arkadaşını da etiketle demiş. Beğendin, retweetledin. Cevabını şu şekilde yedi eksi üç eşittir dört şeklinde yorumlara yazdın. Daha sonra, e, şöyle arkadaşlarını etiketledim. Ben bayağı fazla etiketlemişim. Kopyala yapıştırla etiketledim. Bu şekilde airdrop'a katılmaya hak kazandınız arkadaşlar. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz bu arada. Şuradaki, e, neredeki kibrit çöpünü, şuradaki kibrit çöpünü kaldırdığınızda burası üç oluyor arkadaşlar. Şu kibrit çöpünü kaldırmanız da yeterli. Bu şekilde kaldırarak da fotoğraf atabilirsiniz buraya. Haberiniz olsun. İstiyorsanız ikinci airdrop'a geçelim. İkinci Gate nokta i o airdrop'una geçelim.
İkinci Gate airdrop'unun da linkini ikinci Gate etkinlik linki olarak açıklamalar kısmına bıraktım. Bu o linke tıkladınız. Burada yapmanız gerekenler, buradan ilk önce Gate nokta i o'yu takip alıyorsunuz. Daha sonra tweet'i beğenip retweetliyorsunuz. Yorumlara üç arkadaşınızı etiketleyin. Ben hemen şu şekilde etiketleyeyim. Ben etiketlememişim çünkü. Şöyle etiketleyerek bir yorum bıraktım. Bunu bizden istememiş ama garanti olsun diye bu şekilde yorumlar bırakmak her zaman iyidir arkadaşlar. Daha sonra claim formunu doldurmanız gerekiyor. Claim formunda bazı şartlar yazıyor. Onları da anlatacağım şimdi size. dört yüz seksen iki giriş var arkadaşlar şu anda buna ve sekiz günü kalmış bu etkinliğinde. Burada yapmanız gerekenler Gate nokta i o'yu takip et diyor. Tıklıyorsun, takip ediyorsun, geri geliyorsun, burası tıklanıyor. Daha sonra tweet açıyor önüne. O tweet'i retweetliyorsun, beğeniyorsun, yorumları üç arkadaşını etiketliyorsun. O tweet bu tweet değildi arkadaşlar hatırladığım kadarıyla. Zaten, e, bakıp kontrol edersiniz. Sonra geri gelirsiniz. Bunu da tıklarsınız. Daha sonra Gate nokta i o I D'nizi istiyor. Gate nokta i o I D'nizi de hemen şuradan profil kısmına gelerek, burada da yazıyor ama profil kısmına gelirsiniz. E, şurada U I D yazıyor. Tıkladığınızda zaten direkt kopyalanıyor. Buradan kopyalarsınız. Buraya yapıştırırsınız. Üçüne birden, e, tıklamış olursunuz o şekilde. Daha sonra buradaki şartları biraz, biraz okuyalım istiyorsanız. Kutlamanın süresi diyor bir Ocak'la on Ocak arasında. Yeni yılı kutlarken, e, ödül dağıtmaya karar verdik gibi bir şey yazmış. Gate nokta i o I D'nizi claim linkine, e, yapıştırın demiş. Buraya attık zaten. Yapmanız gereken ilk şart bu bir yatırım etkinlik arkadaşlar. Buna isteyen katılır, isteyen katılmaz, haberiniz olsun. E, Gate nokta i o hesaplarına elli dolara yatırırlarsa bir puan kazanırlar diyor. Gate nokta i o hesaplarınıza elli dolar ya da daha üstüne yatırırsanız bir puan kazanacaksınız bu etkinlikte. Daha sonra Gate nokta i o hesabından elli dolar değerinde token sa-, e, satın alırlarsa iki puan kazanırlar. Gate nokta i o hesabınızdan elli dolarlık bir token alırsanız, herhangi bir token'dan alırsanız, e, iki puan daha kazanıyorsunuz bu etkinlikte ödül kazanmak için. Ama arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim size. Gate nokta i o şu anda en yüksek, e, komisyon ücreti kesen borsalardan biri. Yani bir coin alıp satayım en fazla böyle iki üç sent falan komisyon öderim diye düşünmeyin. Gate nokta i o gerçekten hani, e, diğer borsalara göre yüksek bir komisyon kesiyor. elli sentinizden olabilirsiniz. elli sent de şu anda on liraya yakın bir para yapar. Haberiniz olsun, böyle bir uyarı da geçmek istedim. Bunu zaten siz araştırmanızı yaparak kendi isteğinize göre katılıp katılmayacağınıza karar verirsiniz. Daha fazla jeton satın alırlarsa, e, e, alımların katları diyor. Yani elli dolar, yüz dolar, e, mesela elli dolarlık aldığım bir puan, iki puan geldi. yüz dolarlık aldığında da iki puan gelecek. yüz elli dolarlık aldığında yine iki puan gelecek. O şekilde ne kadar çok alırsam puanın o kadar artıyor. Daha sonra birini ar-, e, arkadaşlarını davet edersen, yani arkadaşlarını, e, referans olursa sana K C tamamlayıp arkadaşlarını elli dolar değerinde token satın alırsa beş puan alıyorsun. Ne kadar çok referans verirlerse o kadar, e, referans sınırı yok. Onu, ondan bahsediyor şu anda. İstediğin kadar puan kasabilirsin arkadaşlarından. Kampanya sonunda max puan alan kullanıcı iPhone on üç Pro Max yazıyor ama iPhone on dört Pro Max yazıyor etkinlikte. Neden böyle bir hata yapmışlar bilemedim.
iPhone on üç Pro Max ve yanında da beş yüz dolar kazanacak diyor. Geri kalan katılımcılar diyor, geri kalan yani biz diyor, tüm katılımcılar bin beş yüz dolarlık ödül havuzunu paylaşacak. Ödülleri topladıkları puanların oranına göre dağıtacaklarmış. Oranlayıp o şekilde ödül dağıtımını yapacaklarmış bin beş yüz doları. Bu etkinliğe de bu şekilde katılabilirsiniz. İsterseniz BitMart etkinliğine geçelim. Bu etkinlikte, e, dediğim gibi BitMart etkinliğinde yani yirmi dolar kazanma şansımız vardı. Bu etkinliğe katılmak için de tabii ki bir BitMart borsası hesabı lazım size. Açıklama kısmına BitMart borsası, e, kayıt linkini de bıraktım. Oradan Bitmart'a kayıt olup şuradan account kısmına tıklayıp buradan verification'a tıklayıp level bir ve level ikiyi tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar ödül kazanmak için. Az önceki söylediğim Gate'de söylediklerim bunun için de geçerli. Burada da level, level bir ve level ikiyi tamamlamanız gerekiyor. Tamamladıktan sonra hemen, e, Bitmart'ın aşağıya yine açıklama kısmını bıraktım. BitMart etkinlik linkine tıklıyorsunuz ve bu tweet'e geliyorsunuz. Burada yapmanız gerekenler şöyle okuyalım istiyorsunuz hatta. Aynı şeyler, hani like'layın, retweetleyin, o görevler. Şöyle arkadaşlar buradan kayıt olabilirsin diyor yine. Formu doldur diyor. Formu açalım, kenarda dursun. Tweet'i beğen, retweetle, yorumları üç arkadaşını etiketleyerek şöyle bir yorum bırak. Daha sonra arkadaşlar e, burada diyor ki elli şanslı kazanan diyor bin doları paylaşacak diyor ama R T'ler beş K'ya geçtiğinde şu anda iki bin üç yüz retweet var. Bu iki bin üç yüz retweet beş bini geçtiğinde ödül dağıtımı gerçekleşecek. Gate nokta io'nun ilk tweetinde zaten iki bin like'ı geçtiğinde bu tweet ödül dağıtımını öyle gerçekleştirecekler. Daha sonra burayı anladığınıza göre hemen forma geçelim. Formu nasıl dolduracaksınız? BitMart C I D'nizi istiyor. BitMart C I D'nizi şuradan alabilirsiniz account kısmından. Şuradan alıp buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra Twitter profil linkinizi buraya atıyorsunuz. Daha sonra yorumunuzun linkini de buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Buna da bu şekilde katılmış oluyorsunuz. yirmi dolar buradan, iki buçuk dolar hadi buradan diyelim. bin beş yüz doları paylaşma ödül havuzuna girdiniz. iki buçuk dolar da buradan, toplamda yirmi beş dolar kazanabileceğiniz üç tane airdrop'tan bahsettim. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.